Cuma günü Fed Başkanı Powell'ın yaptığı açıklamalar sonrasında piyasalarda risk iştahının arttığını görmüştük. Powell özellikle son iki üç aylık dönemde zayıflayan istihdam piyasasına vurgu yaptığı için ve bunun önceki dönemde bazı F O M C üyelerince dile getirilmesinden dolayı piyasalar Eylül ayındaki faiz indirimine tekrardan ağırlık vermeye başladı. Ve C M E verilerine göre Eylül toplantısında yirmi beş baz puan faiz indirim ihtimali yüzde seksen yedinin üzerine kadar çıktı. Fed Başkanı Powell istihdam dışında enflasyonla ilgili açıklamalarındaysa yukarı yönlü riskin korunduğunu ancak tarifelerle ilgili risklerin kalıcı olup olmadığı ile ilgili soru işaretleri karşılarına çıktığını belirtmişti. Bununla birlikte hafta içerisinde yine Fed beklentileriyle bağlantılı olabilecek şekilde bazı verileri takip ediyor olacağız. Bunları zamanlamaya göre sıralayacak olursak öncelikle Conference Board'un açıklayacağı tüketici güven endeksi verisi açıklanacak. Bunun sonucunda önceki aya göre büyük bir değişim beklenmezken özellikle on iki aylık enflasyon tahminlerinde aşağı yönlü ivmenin sürüp sürmeyeceği önemli olabilir. Diğer taraftan A B D'de ikinci çeyreğe ilişkin büyümeye dair ikinci okumayı takip ediyor olacağız. İlk okumada ekonominin yüzde üç büyüdüğü açıklanmıştı ki bu beklentinin oldukça üzerindeydi. Bu kez büyümenin üç nokta bire hafif yukarı yönlü bir revizyon sağlaması bekleniyor. Haftanın en önemli verisi ise Cuma günü açıklanacak P C E enflasyonu verisi olacak. Nisan ayından bu yana P C E enflasyonu verisi katı bir görünüm sergiliyor ve bu katı görünüm içerisinde çekirdek enflasyon yukarı yönlü eğilim göstermekte. Temmuz ayına ilişkin açıklanacak veride çekirdek P C E enflasyonunun iki nokta sekizden iki nokta dokuza yükselmesi bekleniyor. Manşet verinin ise iki nokta altılık seviyesini koruması bekleniyor ve buna aylık bazda iki veride de sıfır nokta üçlük fiyat artışının eşlik etmesi bekleniyor. Dolayısıyla enflasyonda katı görünümün devam edeceği beklentisi var. Bu nedenle de cuma günkü veride beklentiden olası sapmalar aşağı veya yukarı yönlü risklerin ne kadar yoğun olduğunu bizlere göstermiş olacak. Burada tarifelerin enflasyona ne kadar etki ettiğini ölçmek için henüz oldukça erken, ancak en azından tarifelerden korunma için yapılan satın alma faaliyetlerinin enflasyonda etkisini hissettirdiğini söyleyebiliriz. A B D gündemi dışında da Avustralya ve Almanya gibi ülkelerde enflasyon verilerini takip ediyor olacağız. Almanya'daki enflasyon da Avrupa Merkez Bankası beklentileri açısından önemli olabilir. Bu da Eylül ayında gerçekleşecek Fed toplantısından günler önce alınacak bir karar olarak takip edilecek. Jeopolitik risklere baktığımızda ise Ukrayna ile Rusya arasındaki ateşkes ihtimalinin gittikçe zayıfladığı görülüyor. Daha önce Rusya'nın toprak talebi, Ukrayna'nın ise toprak vererek bir anlaşma sağlamayacağı yönündeki ifadeleri ardından hafta sonunda karşılıklı saldırılar devam etti. Bu da petrol fiyatlarının geçtiğimiz hafta yaşadığı kazanımlarını koruyarak haftaya başlamasında etkili oldu. Piyasalar için önemli bu dönemde siz değerli yatırımcılarımızın G C M Trader'ı kullanarak yatırımlarınızı yönetmenizi tavsiye ederiz. Zamanında doğru stratejilerle hareket etmek başarılı yatırımların anahtarıdır.